Değerli izleyenler, hepinize merhabalar. Yunan karşıtı haberler yaptığımız için kanalımız yoğun şekilde şikayet ediliyor. Sizlerden kanalımıza abone olup bildirim zilini açmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ediyoruz. Destekleriniz için teşekkür eder, iyi seyirler dileriz. Suriye'deki ABD üssüne roketli saldırı. Değerli izleyenler, Suriye'nin doğusundaki Deir Zor ilinde ABD güçlerinin konuşlandığı Ömer gaz sahasının çevresine roket saldırıları düzenlendi. Suriye'nin doğusundaki Deir Zor'da İran destekli yabancı terörist grupların varlık gösterdiği bölgelerden sabah saatlerinde ABD güçlerinin konuşlandığı Ömer gaz sahasının çevresine roket saldırıları yapıldı. Saldırılarda gaz sahasında herhangi bir zayiat olmadı. ABD güçleri roketlerin geldiği yöne topçu ve roket atışı düzenledi. Fırat Nehri'nin doğusunda kalan Deir Zor toprakları <clears throat> ABD destekli terör örgütü YPG-PKK'nın işgalinde, il merkezi ve diğer kırsal bölgelerse Esed rejimi ve İran destekli grupların kontrolünde bulunuyor. Deir Zor'da ABD ile İran destekli terörist grupların varlık gösterdikleri bölgelerse son dönemde sık sık hedef alınıyor. ABD öncülüğündeki DAEŞ karşıtı koalisyondan 9 Nisan'da yapılan yazılı açıklamada Suriye'nin doğusunda ABD askerlerinin konuşlu olduğu üsse 7 Nisan'da düzenlenen roketli saldırıda 4 ABD askerinin yaralandığı bildirilmişti. ABD Savunma Bakanlığı Sözcüsü John Kirby de saldırıyı kimin düzenlediğini henüz bilmediklerini ancak daha önceki saldırılarda olduğu gibi İran destekli örgütler olabileceğini ifade etmişti.